Merhaba arkadaşlar, bugünkü koronavirüs tablosu paylaşıldı ve bugünkü tabloya göre okullardaki son değerlendirmeyi yapacağız. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin bugünkü tabloya bakalım ve okullarla alakalı değerlendirmeyi de açıklayalım. Baktığımızda bugün toplamda neredeyse otuz bin vaka var. Baktığımızda yirmi dokuz bin sekiz yüz iki pozitif vaka, e, tanısı konuldu bugün itibariyle ve iki yüz yirmi sekiz kişiden ise üzün haber geldi. E, baktığımızda otuz bin kişiyi neredeyse bulmuş durumda vaka sayısı. Bu da gerçekten çok kritik bir durum ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan da açıklamalarında yarın ister dışarıda ister kapalı mekanda yolunuz kalabalık bir yere düşerse çevrenize bakın ve kaçınız maskemizi takmış, kaçımız takmamış, sosyal mesafe kuralına uyum çabası var mı yok mu? Henüz toplum bağışıklığı aşamasında değiliz. Aşılarımız olmalı ve kurallara uymalıyız dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda. Ancak baktığımızda o neredeyse otuz bin bir, otuz bin, e, bir rakam var ve bu rakam gerçekten çok ciddi. Aynı şekilde şunu hatırlatmak istiyorum ki bundan önceki videolarımızda da sizlere söyledik ama beş binli vakalarımızda, e, devam ediyorduk bir ara, biliyorsunuz ki hep beş binli vakalarda seyrediyorduk. Ardından uzmanlar vaka sayısı artacak dedi ve vaka sayısı arttı. Çünkü aynı rakamda ilerlemek, yani düz bir çizgide ilerlemek vaka sayısının artacağını gösteriyor. Biz şu anda öyleyiz, yani düz bir çizgide ilerliyoruz. Bu düz çizgide maalesef kötü. Bu da ne anlama geliyor? Vaka sayılarının artmasıyla, ki şu anda az değil, ki daha da artacak. Ee, eğer bu şekilde giderse daha da artacak. Artmasıyla beraber okullar kapanacaktır. Ama neden? Çünkü vaka sayısı arttı ve öğrencileri de, e, sağlık durumu, velilerin sağlık durumu, öğretmenlerin sağlık durumu düşünülerek, e, elbette vaka sayısı artarsa kapanacaktır okullar. Çünkü baktığımızda gerçekten vaka sayısı çok ciddi bir, e, sayıda. Aynı şekilde azalacağı da şu anda gözükmüyor. Yani azalacak gibi gözükmüyor. Uzmanlar da yaptığı açıklamalarda daha da artacak diyor. Sizler düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.